Merhaba sevgili öğrenciler. Bu çalışmamızda Bilişim Teknolojileri birinci dönem uygulamalı sınavında yapacak olduğumuz çalışmanın bir benzerini göreceğiz. Sınav öncesinde sizlere öğretmen paylaşım klasörüne beşinci sınıflar sınav klasörünün içinde bazı dosyalar vereceğiz. Bunların içinde neler olacak? Kullanacak olduğunuz resimler ve kullanacak olduğunuz metinlerin yer aldığı bir Word dosyası yer alacak. Sınav başlangıcında öğretmen paylaşım klasörüne girerek beşinci sınıflar sınav klasörüne sağ tıklayıp kopyala diyeceğiz. Bu bilgisayar, depo, kendi adınızı açmış olduğunuz klasörün içine bu dosyayı sağ tıklayıp yapıştıracağız. Bakın klasörümüz buraya geldi. Sınav esnasında zaman kaybı yaşamamak için gerekli bilgiler bunun içinde yer almış olacak. Dosyamızı kendi klasörümüze taşıdıktan sonra boş bir Word sayfası açıyoruz. Bu, bu sayfada sayfa düzeninden kenar boşluklarını dar olarak ayarlıyoruz ve yönlendirmemizi yatay yapıyoruz. Neden yatay yapıyoruz? Çünkü çalışmamız bir broşür olacak. Broşürümüzün örneği şu şekilde. Sınav öncesinde bu çalışmayı akıllı tahtada açacağız ve hepiniz bu çalışmayı nasıl hazırlayacağınızı ekranda göreceksiniz. Değerlendirme çizelgesine göre de çalışmanıza devam edeceksiniz. Şimdi bu çalışmayı sırasıyla nasıl hazırlarız onu bir görelim. Boş belgemizi açtık. Şimdi öncelikle çalışmamıza başlık kısımlarını üst belgeden ekleyeceğiz. Ekle menüsüne geldim. Üst bilgiye tıkladım. Burada derste de kullandığımız Austin seçeneğinden yararlanacağız. Burayı seçtim. Burada yer alan belge başlığı yazısını delete tuşuyla birlikte sildim. Başlığımı yazıyorum. Bilişim Teknolojileri birinci dönem uygulamalı sınavı. Alt kısımda, alt bilgi kısmına da hazırlayan, burada hazırlayan kısmına herkes kendi adını soyadını yazacak. Yazdıktan sonra başlığımı seçiyorum. Giriş sekmesinden rengimi kırmızı, kalın, ortaya hizalanmış.
Aynı şekilde kalın, kırmızı ve ortaya hizalanmış şekilde üst bilgiyi ve alt bilgiyi düzenliyorum. Bu bilgileri tamamladıktan sonra E S C tuşuna basıp bu ekrandan çıkıyorum. Şimdi sıra geldi hazırlayacağım bu çalışmadaki üç tane başlığı, üç tane resmi ve metin kutularını eklemeye. İlk olarak başlıkları ekleyelim. Başlıklar kısmını ekle menüsünden Word Art kullanarak yapacağız. Word Art'a tıkladım. Metnimi yazdım. Buradaki püf noktalarından bir tanesi şu. Eklediğim kutuyu ekran taşımak için şu çizgilerin üzerine geldiğimde dört tane ok görünecek. Bu dört ok göründüğünde tıklayıp metin kutumu istediğim yere taşıyorum. Rize Kalesi'ni yazdım. Şimdi ikinci başlığımı ekliyorum. İstediğiniz bir rengi kullanabilirsiniz. Orada herhangi bir sınırlamanız yok. Zil Kale'yi ekledim. Tekrar ekle menüsüne geldim. Word Art'tan başta, başka bir başlık ekliyorum. Bunu da Ayder Yaylası yapıyorum. Başlığımı sağ tarafa kaydırdım. Başlık kısımlarımı Word Art ile oluşturdum. Şimdi sıra geldi bunların resimlerini eklemeye. Ekle menüsüne geldim. Resimlere tıkladım. Burada kendi klasörünüze kopyaladığınız dosyayı kullanacaksınız. O yüzden, o yüzden bu bilgisayar, depo, kendi adınıza oluşturmuş olduğunuz klasöre girdik. beşinci sınıflar sınav klasörüne girdik. Hangi resmi ekleyeceğiz? İlk olarak Rize Kalesi. Ekledim. Buradaki püf noktası şu. Resmi ekledikten sonra mutlaka bakın şu biçim menüsünde yer alan metni kaydır seçeneğindeki kareyi işaretliyoruz. Eğer bunu yapmazsak resmimizi ekranda serbest bir şekilde hareket ettiremiyoruz. Kenarlardaki küçük beyaz kutucuklara tıklayarak resmimi küçülttüm ve Rize Kalesi'nin altına yerleştirdim. Sırada Zilkale var. Ekle, resimler. En son açtığım klasör otomatik olarak geleceği için buradan Zilkale'ye çift tıkladım. Buraya geldi. Bakın bu ekran geldiğinde şöyle bir karışıklık yaşamayın. İşte burada bir resim var, bir resim de buraya geldi. Nasıl olacak demeyin. Sadece adımları sırasıyla uygulayın. Resmim zaten seçili şu anda. Biçim menüsü, metni kaydır, kare. Bunu yaptıktan sonra bakın köşedeki kutucuğa geldim. Ok işareti göründü. Tıklayarak resmimi küçülttüm. Zilkale başlığının altına yerleştirdim. Mümkün oldukça aynı hizaya ayarlamaya çalışın.
Sıra geldi Ayder Yaylası'na. Ekle, resimler, gelen ekranda resme çift tıkladım. Ayder Yaylası geldi. Hemen bakın hiçbir şey yapmadan biçim menüsündeki metni kaydır, kare seçeneğini işaretliyorum. Sonrasında resmimi küçültüyorum. Resmi eklediğinizde ikinci bir sayfa oluşabilir. Telaşa kapılmayın. Siz sadece bu adımları sırasıyla uygulayın. Resimlerimi ekledim. Sıra geldi metin kutularına. Ekle menüsüne geldim. Metin kutusundan metin kutusu çiz seçeneğini kullanacağız. Burada metin kutusunu çiz dedim. Ekranda çizmek istediğim yere tıkladım. Mouse'umu bırakmadan kutumu çizdim. Bu birinci kutum. Tekrar ekle menüsü, metin kutusu, metin kutusu çiz dedim. Geldim ikinci seçeneğimi, ikinci metin kutumu yerleştirdim. Tekrar ekle, metin kutusu, metin kutusu çiz dedim. Üçüncü metin kutumu da buraya çizdim. Mümkün oldukça hizalamalarını düzgün yapmaya çalışın ki çalışmanız daha göze hoş bir görüntüye sahip olsun. Metin kutularımı ekledikten sonra sıra geldi içlerini doldurmaya. Sınavda zaman kaybı yaşamamanız için bu metinleri size hazır olarak vereceğim. Hem de farklı bir dosyadan kopyalama yapıştırma işlemini yapıp yapamadığınızda bu yöntemle görmüş olacağız. Metinler için sayfamı kapatmadan bakın simge durumuna küçültme simgesiyle küçülttüm. Siz şunu yapacaksınız. Bu bilgisayar, depo, kendi klasörünüze gideceksiniz. Buradaki beşinci sınıflar sınav klasörünün içine bakın metinler yazan bir dosyamız olacak. Bunu açacaksınız. Burada kullanmanızı istediğimiz açıklamalar burada yer alacak. İlk olarak Rize Kalesi'ni aldım. Kopyalamak istediğim yeri seçtim. Mouse'uma sağ tıkladım. Kopyala dedim. Şimdi alttaki Word simgesine geldim. Bakın sınavda hazırladığım çalışma burada. Metin kutumun üzerine sağ tıklıyorum. Yapıştırma seçeneklerinin üçüncüsünü kullanacağız. Tıkladım. Metnim buraya yapıştı. Şimdi ikinci kutumu yapacağım. Nereye yapıyorum? Zilkale'ye yapıyorum. Metinler klasörümü açtım. Zilkale'nin metnini seçtim. Sağ tıkladım. Kopyala dedim. Hazırladığım çalışmaya geri dönüyorum. Zilkale'nin kutusuna sağ tıkladım. Üçüncü seçeneklerden yapıştırı seçtim.
Ayder Yaylası'na geldim. Geldim Word simgesine. Bakın metinler çalışmam burada. Tıkladım buna. Burası açıldı. Ayder Yaylası'nın metnini seçtim. Sağ tıkladım. Kopyala dedim. Geldim çalışmamın içine girdim. Kutuya sağ tıkladım. Yapıştırma seçeneklerinden üçüncüsünü işaretledim. Sınavımızı tamamladıktan sonra yapmayı unutmayacağımız şey şu. Dosyadan kaydet butonuna tıkladık. Göz at sekmesine tıkladık. Yaptığımız sınavı kendi klasörümüze kaydedeceğiz. Bu bilgisayar, depo, kendi adınıza açmış olduğunuz klasörün içine girdik. Buraya birinci dönem sınavı tire isim soyisim. Burada değişecek olan tek şey sizin adınız soyadınız yazılı olacak. Diğer kısım burada aynı şekilde olacak. Kaydet butonuna bastım. Birinci dönem sınavı Hasan Öztürk olarak buraya kaydettik. Sizler kendi adınızla bu şekilde kaydını yapmış olacaksınız. Şu anda çalışmam tamamlanmış vaziyette. Yapılabilecek e, görsel düzenlemeler elbette ki olacaktır. Ancak sınav süresinde göz önünde bulundurduğumuzda bu size yeterli bir çalışma olacaktır. Sınavda bu çalışmanın tabii ki birebir aynısı karşınıza gelmeyecek. İçinde ufak tefek değişiklikler olacaktır. Ancak yüzde doksan buna benzer bir sınav uygulamasını birinci dönem uygulamalı sınavı olarak yapacağız. Sizlerden istediğim şu: sınav tarihleriniz e-okulda girili. Bu çalışmayı kendi bilgisayarlarınızda, dizüstü, masaüstü fark etmez. Bu konuda çok soru soruyorsunuz. Herhangi bir bilgisayarda Word uygulamasında bu uygulamayı yapmanızı ve pratik kazanmanızı istiyoruz. Bilgisayarınız yoksa dahi videoyu baştan sona izlediğinizde birkaç defa sınavdan başarılı olacağınıza inanıyorum. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Sınavda görüşmek üzere.